Destan yazar birer birer, bordo mavi bereliler. Destan yazar birer birer, özel harekat gelince fistan yer kaçar.
Get up, get up, get up, get up.
Amber de çok güçlü.
Amber çok güçlü. Amber'ın yerine ne koyulabilir? Amber zaten çoğu kimse, kimsede yoktur. Amber- Mesela basit bir karakter Amber'ın yerine ne koyulabilir?
mister P de yok, o yok.
Onu söyle de bari onu koysunlar.
Tara.
Tara da abi gizemli abi, basit bir karakter diyorum.
Ha, basit. Ee, Bak.
Tara olabilir. Aynen dediğin.
Ya oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum. Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun?
Senin için terk etmedik mi? Bugün yine bana bana.
Oha bu ne lan, bu ben miyim? Ferhat.
Gözleri boncuk boncuk.
Aa gözleri boncuk boncuk ama.
Gözleri boncuk boncuk.
Panda gibi ponçik bir hayvanın nesli tükenirken sivrisineklerin apaçi gibi ortalıkta dolanması çok koyuyor be abi. Hmm, öyle mi? Peki gece sen uyurken sivrisinek yerine panda gelip seni wow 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 Pş, ben anladım.
Spike'a asla ses eklenmeyecek arkadaşlar. Bu kesin.
Lord Enzel benim sesim var ve bu sana gelsin.
Anan nasıl moruk?
Could you be the one?
Sen benim değerli zamanımı nasıl çalarsın? Hadsiz!
This speech is my recital. I think it's very vital to rock around. That's right. On time. It's tricky.
In the water, the price of your greed is your son and your
Kapıyı aç kapıyı.
Açmam.
Oğlum kapıyı aç lan.
Ha, açayım da döv.
Bir şey yapmayacağım, kapıyı aç.
Yağlı kaşık yerler.
Adam gibi konuşacağız, kapıyı aç. Beni, beni dinlemen gerekiyor.
Tabi tabi konuşacakmış.
Zaten ben seni bulacağım. Senin kaçışın yok benden. Anladın değil mi sen bunu duydun? He?
Bulursan bulursun.
Çeteye çatmış çete.
Selam aleyküm.
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm.
Abi bu ne kadar? Ne kadar bu modem? yedi yüz altmış beş bin sekiz yüz kırk beş lira kardeşim. Ama benim yirmi beş kuruşum var abi. Bana ne?
Dur kardeşim geçme. Bir saniye geçme.